Herkese merhabalar. İlk ünitemizin son konusu olan ayın evreleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Geçen dersimizin sonunda söylediğimiz ifadeyi tekrar ederek çalışmamıza başlıyoruz. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyordu arkadaşlar. Bu hareketini de dünya ile eş zamanlı olarak üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlıyordu. Ay dünya etrafında dolanma hareketi yaparken dünya ve güneşe göre ayın konumu ne yapıyor? Sürekli değişiyor. Yani güneşten ışık alan kısmı, ayın güneşten ışık alan kısmı sürekli değişiyor. Dünyadan aya baktığımızda bu yüzden ayı farklı şekillerde görüyoruz. Bazen bir bütün şeklinde, bazen yarım biliyorsunuz, bazen hilal şeklinde görüyoruz. İşte biz bunlara ne diyorduk? Ayın evreleri diyorduk. Ayın evreleri yaklaşık yirmi dokuz günde tamamlanıyor. Geçen dersimizde de bunu belirtmiştik. Takvimlerde kullanılan ay kavramı da buradan geliyor demiştik arkadaşlar. Şimdi bu adımımızda ayın evreleri ile ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi arasındaki ilişkiyi öğreneceğiz arkadaşlar. Ayın dört tane ana evresi vardır, dört tane de ara evresi vardır. Önce dört ana evreden başlayacağız. iki tane ana evre arasındaki süre bir haftadır. Şimdi burada şu resimle ilgili size öğreteceğim ya da göstereceğim tek şey şu arkadaşlar. Ayın dönüş, yani ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi vardı ya, bu hareketimiz saat bu yöne dönerken ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi bu yönedir arkadaşlar. Yani saat yönüne, şuraya yazalım isterseniz, saat yönüne ters diyelim. Bunu bilmemiz gerekiyor özellikle, bize çok faydası olacak bunun daha sonra. Yani soldan sağa doğru dönüyor ayımız dünya etrafında ya da soldan sağa doğru dolanıyor dünya etrafında dersek daha doğru oluyor arkadaşlar. Şimdi ana evrelerimizi öğrenelim. Ana evrelerimiz yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün evreleridir ve nasıl oluşuyordur bakalım. Yeni ay evremizde ay güneş ile dünyanın arasında kalıyor. Bu nedenle dünyadan baktığımızda ayı ne yapamıyoruz arkadaşlar? Göremiyoruz. Birazdan şekil üzerinde güneş ışınlarına karşı olarak da göstermeye çalışacağız. İlk dördün evremizde ise ayın dünyaya bakan yüzünün sağ tarafı aydınlıktır. Buna çok dikkat edelim çünkü arkadaşlarımızın en çok karıştırdığı evreler ilk dördün ve son dördün evreleri oluyor. Bununla ilgili size bir ipucu, ipucu daha sonra vereceğim. Yeni ay evresinden bir hafta sonra gerçekleşiyor ilk dördün evresi. Yani yeni ay ilk dördün, dolunay son dördün şeklinde oluyor.
Dolunay evresinde ise biz dünyadan baktığımızda ayın bize doğru dönük olan yüzünün tamamını aydınlık görüyoruz. İşte bu devreye de, bu evreye de dolunay evresi diyoruz ve bu evremizde ilk dördün evresinden bir hafta sonra gerçekleşiyor. Son olarak son dördün evremiz ayın dünyaya bakan yüzünün sol tarafı aydınlıktır arkadaşlar. Bu evrede ay sanki bir yarım daire şeklinde görünüyor ve dolunay evresinden bir hafta sonra oluyor. Ve son dördün evresinden bir hafta sonra da tekrar yeni ay evresi gerçekleşiyor ve bu döngü sürekli devam ediyor. Buradaki ayrıntıyı size belirteyim. Yani ilk dördünle son dördünü karıştırmamamızın bir yöntemi olarak söylüyorum. Arkadaşlar son ifadesini şöyle yazabilirsiniz. Son dördün yerine sol dördün deyin. Bu şekilde sol tarafının aydınlık olduğu aklınıza gelsin. Aklınızda bu şekilde kalıcı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ayın ara evreleriyle devam edeceğiz. Şu beyaz renkle gösterilen kısımlarımız ana evrelerde. Hatırlayalım isterseniz onları. Buradaki evremizin adı yeni aydı. Daha sonra ilk dördün evremiz vardı. Şöyle kısaltarak yazalım. Daha sonra dolunay evremiz vardı ve en son son dördün evremiz gerçekleşiyordu. Ve şimdi bunlar, bunların da arasında gerçekleşen ara evrelerimiz var. Onları birlikte öğrenmeye çalışacağız. Bakın isimlerine buradan bir bakalım. Hilal, şişkin ay, şişkin ay, hilal, hilal. Aslında iki tane ana evremiz var. Hilal ve şişkin ay olmak üzere. Fakat şişkin ay dikkat ediyorsunuz bu tarafta sağ tarafı büyük oranda aydınlıkken bu tarafta sol tarafı büyük oranda aydınlık. Bu ikisi arasındaki farkı da öğrenmemiz gerekiyor. Yani iki farklı şişkin ayımız ve iki farklı hilalimiz söz konusu olduğu için dört tane de ana evre, ara evre vardır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradan bunların tanımlarına birlikte bakmaya çalışalım. Ayın ara evreleri de yukarıda görüldüğü gibi dört tanedir. Bakın ana evrelerde dörttü, ara evrelerde dört tane. Hilalden başlıyoruz. Dünyadan bakıldığında ay ters C gibi görünür. Yani bu ilk hilalin oluşumundan bahsediliyor. Yeni aydan sonra sağ tarafa aydınlanmaya daha yeni başlarken oluşan hilal nedir? Ters C şeklinde görülen hilaldir. Bu olay yeni ay evresinden sonra ilk dördün evresinden de öncedir. Yani yeni ay ile ilk dördünün arasındaki şeklimiz budur. Ay bu durumda nerededir? Güneşin doğusundadır arkadaşlar. Peki diğer hilalimiz nasıldır? Bu durumda ay güneşin batısında yer alıyor. Bakın doğusunda yer aldığında yeni aydan sonraki hilal, batısında yer aldığında son dördünden hemen sonra yer alan hilaldir. Bakın burada da diyor ki ay C şeklinde görünür. Bakın gördüğünüz gibi C şekli var burada.
Bu evre yani e, diğer hilal evremiz son dördün ile yeni ay arasında, yani sona doğru gerçekleşen bir evredir. Şişkin ayların ilkine bakalım. İlk dördün evresiyle dolunayın arasında gerçekleşen şişkin ay bu şeklimizdir. Bir de dolunay ile son dördün arasında gerçekleşen şişkin ayımız da bu şekilde görülür. Yani sağ tarafının çoğu aydınlık olduğunda ilk şişkin ay, sol tarafının çoğu aydınlık olduğunda son şişkin aydır diyebiliriz. Aslında biz bu şekilleri kolaylıkla aklımızda şu şekilde tutabiliriz arkadaşlar. Ay ilk olarak yeni ayla başladıktan sonra sağ taraftan yavaş yavaş aydınlanmaya başlar. Sağ taraftan aydınlanmaya başladığı için ilk evremiz hilal gerçekleşir. Daha sonra bu şeklimizin yarısı aydınlanır ve ilk dördün olur. Daha sonra bu şeklimizin büyük bir kısmı aydınlanır ve ilk şişkin ayımız gerçekleşir. Ve daha sonra bu şeklimizin bakın ayın büyük kısmı aydınlandıktan sonra, yani tamamı aydınlanınca dolunay olmuş oluyor ve sağ taraftan bu sefer kararmaya başlıyor. Sağ taraftan hafif kararmaya başladığında diğer şişkin ay evremiz gerçekleşiyor ve sağ taraftaki karanlık büyük oranda tamamlandığında solda küçük bir aydınlık kalıyor. Bu da son dördünden sonra gerçekleşiyor. Daha önce bu kadar aydınlıkken şimdi sadece bu kadarcık kısım aydınlık oluyor. Biz buna da ne diyoruz? Son hilal şeklimiz diyebiliyoruz arkadaşlar. Birazdan şekiller üzerinde bunu daha net de göreceğiz. Şimdi buradaki şeklimiz bir ayda, bir ayın içerisinde ayın durumlarından bahsediyor. Burada aslında konuyu tam olarak pekiştireceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Dikkatlice bakalım. Öncelikle yeni aydan başlıyoruz biliyorsunuz. Burası nedir? Yeni ay dünyadan baktığımızda göremediğimiz evre. Bakın ne demiştim size biraz önce? Sağ taraftan aydınlanmaya başlar ay demiştim. Bakın daha hafif hafif aydınlanmaya başladı. İşte burada devam eden evrelere biz hilal diyebiliriz arkadaşlar. Bakın şuraya kadar olan kısmı hatta kapsıyor diyebiliyoruz. Hangi evreler arasında? Yeni ay ile ilk dördün arasında. Şuna da ilk dördün diyebiliriz arkadaşlar. Bakın ilk dördün evresi ile yeni ay arasında hilal gerçekleşiyor. Bu da nedir? Bizim ara evremizdir. Ana evrelerimizi burada gösterdiğim gibi bu şekilde yuvarlak içerisine alarak farkı anlamanızı sağlamaya çalışacağım. Ay sağ taraftan aydınlanmaya devam etti ve yarısı aydınlandı. Artık yarısından daha çoğu aydınlanmaya başlıyor. Ne, ne zamana kadar bu devam ediyor? Tamamı aydınlanana kadar. Yani bize dönük olan yüzünün tamamı aydınlanana kadar bu durum devam ediyor. O yüzden yarısından fazlasının aydınlık olduğu bu evrelere ne diyoruz arkadaşlar? Şişkin ay diyebiliriz. Yani ilk dördünle burada gördüğünüz dolunay arasındaki evrelere ne diyoruz biz? Şişkin ay evresi ismini veriyoruz. Devam ediyoruz. Ayımızın tamamı, yani bize dönük olan yüzünün tamamı aydınlandı. Ne demiştik? Sağdan aydınlanmaya başlar, tamamlanır ve bu sefer sağdan kararmaya başlar. Bakın sağdan kararmaya başladı ayımız.
İşte bakın sağdan kararmaya başladığında büyük kısmı aydınlık, küçük kısmı karanlık. İşte biz bu kısmı da şişkin ay diyoruz. Çünkü neden? Dolunaydan sonraki kısım kararmaya başlayan kısım. Bakın şuradaki ifademiz ne? Ayın sol tarafının aydınlık olup sağ tarafının yani tam yarısının karardığı evreye de ne diyoruz arkadaşlar? Son dördün diyoruz. İpucunu hatırlayalım. Sol dördünden bahsetmiştik. Bakın dolunayla son dördünün arasında gene hangi evremiz var? Şişkin ay evremiz var. Ve son dördünden sonra ayın sağ taraftan kararma işlemi devam ediyor. Bakın kararma olayı giderek artıyor, artıyor, artıyor. Ve bakın buradan sonra ne oluşmuş arkadaşlar? Şurada görebiliyorsunuzdur. Bakın ne oluştu buralarda? Hilal oluştu. Yani son hilalimiz gerçekleşiyor. Ay tamamen kararana kadar. Ve son olarak ayımızın tamamı kararıyor ve eski haline yani yeni ay evresine yeniden dönüyor ve bu döngü sürekli devam ediyor. Kısacası yeni ay ve ilk dördün ana evreyken onun arasında gerçekleşen hilalimiz ara evredir. İlk dördün ve dolunay ana evreyken onun arkasında gerçekleşen, arasında gerçekleşen şişkin ay ara evredir. Dolunay son dördün ana evremizken onun arasında gerçekleşen şişkin ay yine ara evremizdir. Ardından son dördün ile yeni ay ana evremizdir ve onun arasında gerçekleşen hilal ise ara evredir diyebiliriz. Burayı bir iki defa izlerseniz daha iyi oluşacağını, daha iyi kafanızda oturacağını düşünüyorum. Fakat şu ifademe tekrar dikkat edin. Sağdan aydınlanmaya başlıyor ayımız. Bize dönük olan yüzün tamamı aydınlandıktan sonra yine sağdan kararmaya başlıyor yavaş yavaş ayımız. Ne zamana kadar? Sağ taraftan devam edip tamamı kararana kadar bu evrelerimiz devam ediyor. Bu bizim için önemli bir bilgidir. Özetleyecek olursak arkadaşlar, yani dört ana evreyi ve dört ara evreyi birlikte görmek istiyorsak şuna da dikkat edelim isterseniz. Bakın evrelerimiz yeni ay evresiyle başlıyor. Buna bir diyebiliriz. Ardından sağdan aydınlanmaya başladığını hatırlayalım. Ne oluyor? İkinci evremiz hilal olmuş oluyor. Çünkü yarısı aydınlanana kadar bu durum devam edecek. Sağ tarafı yani yarısı aydınlandığında ilk dördün üçüncü evremiz olacak. Daha sonra sağdan aydınlanmaya devam edince bu tarafa doğru aydınlık artacak ve bu şekilde şişkin ayımız meydana gelecek. Bu da dört diyebiliriz. Bakın bir, iki, üç, dört dedik. Şişkin aydan sonra dolunaya beş diyelim. Sıralamayı şu an yazıyorum ben. Şiş, e, dolunay bize dönük olan yüzün tamamının aydınlık olduğu kısımdır. Artık tamamı aydınlandıktan sonra sağdan kararma işlemi başlayacak. Bir miktar karardığında yine şişkin aydır arkadaşlar. Çünkü hala çoğunluğu aydınlıktır. Artık yarısının aydınlık olduğu yani sol tarafının aydınlık olduğu son dördün evresi gerçekleşir. Ve yavaş yavaş sağdan kararma devam edince ayın küçük bir kısmı aydınlık kalacak. Biz buna da diğer hilal evremiz diyeceğiz ve sekizinci evrede tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi yeni ay evresine tekrar dönüş gerçekleşmiş olacak. Bu tabloda konuyu güzel bir özetlemiş oldu diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bu kadar çok aydan bahsetmişken tarihimizdeki çok önemli bilim insanımız Ali Kuşçu'dan bahsetmemek olmaz. Ali Kuşçu'dan e, biraz bahsedelim, neler yaptığı ile ilgili bilgi sahibi olmaya çalışalım. Ali Kuşçu astronomi ve matematik alanında yazmış olduğu iki önemli eseri olan bir bilim insanımızdır. Bunlar Fethiye isimli astronomi kitabıdır ve Muhammediye isimli matematik kitabıdır. Dünyanın şekli ve iklimlerle ilgili araştırmalar yapmış. İstanbul'un enlem ve boylamını ölçmüştür. Bazı güneş saatleri yapmıştır. Burada belki enlem ve boylam kavramını bilmiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Onunla ilgili isterseniz kısa bir bilgilendirme yapayım size. Şöyle bir dünya şekli çizdiğimizi düşünelim. Bilim insanları dünyada bazı yerlerin özelliklerini ve o yerlerin nerede olduklarını, koordinatlarını belirleyebilmek için hayali çizgiler oluşturur. Bu çizgiler şöyle yukarıdan aşağı olduğunda bunlara boylam ismini veriyoruz ve saat hesaplamalarında kullanılır genellikle. Bu şekilde enlemesine çizilen çizgiler ise enlem ismini alır. Hatta şu tam ortadan geçenine de ekvator ismini veriyoruz. Bunu da çok defa duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Yani enlem dediğimiz bu çizgiler, boylam dediğimiz bu çizgilerdir. Bunlar gerçekte yoktur. Hayali olarak varmış gibi kabul edilir bazı hesaplamaları yapabilmek için. Bu şu an sizinle ilgili değil ama genel kültür açısından size bu bilgiyi vermek istedim. Peki Ali Kuşçu ile devam edelim. Gerçeğe yakın haliyle ilk ay haritasını çizen bilim insanıdır. Bu çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Bu çalışmalarından dolayı e, Uluslararası Uzay Birimi, Havacılık Birimi NASA ayın bir bölümüne Ali Kuşçu'nun da adını vermiştir. Bu gerçekten önemli bir bilgidir diyerek Ali Kuşçu kısmını tamamlayalım ve konumuzu özetleyici örneklere geçelim istiyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir üniteyi geride bırakıyoruz. Artık ünitemizi yavaş yavaş pekiştirelim istiyorum. Hemen örneklerimize bakalım. Doğru mu yanlış mı olduğunu birlikte karar verelim. Böylece konuyu da tekrar etmiş olalım. Eğer bir ışık kaynağı olsaydı ay, dünyadan görünen şekli hiç değişmezdi. Gerçekten de her tarafını aydınlık görürdük. Bu nedenle bu bilgimiz doğrudur arkadaşlar. Ay kendi ekseni etrafında dönme hareketi, dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Bunu daha önceden açıkladık. Bu da doğru bir bilgidir. Ay kendi etrafındaki hareketini yaklaşık üç yüz altmış beş günde tamamlar. Hayır, Ay kendi etrafındaki dönüşünü daha önce söylemiştik. Ne kadar zamanda tamamlıyordu arkadaşlar? yirmi yedi günde tamamlıyordur. Bu nedenle bu bilgimiz yanlıştır. Dünyadan Ay'a bakıldığında Ay'ın hep aynı tarafı görülür. Evet, bunu da söylemiştik. Hatta demiştik ki Ay'ın kendi etrafındaki dönme süresi ile Ay'ın dünya etrafındaki dolanma süresi aynıdır. Bu nedenle dünyadan bakan bir kişi Ay'ın hep aynı yüzünü görür diye de belirtmiştik. Bu bilgi her yerde karşınıza çıkar arkadaşlar. Ayın ana evreleri arasında bir hafta vardır. Evet, bu bilgimiz de doğrudur. Hilal ve yeni ay ara evrelerdendir demiş. Arkadaşlar hilal ara evredir ama yeni ay ara evre değildir. Bu nedenle bu bilgimiz yanlıştır. Biraz daha yukarıya çıkaralım ve devam edelim. Altta da var bu şekilde etkinliğimiz.
Şimdi sıradakine bakıyoruz. Ayın evrelerinin yaklaşık ay evrelerini yaklaşık on beş günde tamamlar. Hayır, ay evrelerini yaklaşık ne kadar zamandaydı? yirmi dokuz günde tamamlıyordu arkadaşlar. Bu nedenle bu bilgimiz de hatalı bir bilgidir. Yeni ay evresinde ay en parlak şeklindedir. Hayır, bu bilgimiz de yanlıştır. Biz ne demiştik? En parlak olduğumuz evre dolunay evresidir demiştik. Bu nedenle bu da hatalı bir bilgi olmuş oluyor. Şimdi devam edelim etkinliğimize. Ayın dünyaya bakan yüzünün sol tarafı aydınlık olduğunda son dördündür. Hatırlıyorsunuz değil mi? Son dördün sol dördün demiştim. Bakın ne kadar kolaylaştırıcı bir bilgi olmuş oldu. Bu bilgi doğrudur diyoruz. Ayın dört tane ana evresi vardır. Bu bilgimiz de doğrudur. dört ana evre, dört ara evre, toplam sekiz evre vardır. Ay dünyanın doğal uydusudur. Evet, zaten tek uydumuz vardır. O da aydır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi boşluk doldurma etkinliğimize geçelim birlikte. Bakıyoruz, ay ve güneşin büyüklükleri nokta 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 noktadır. Şimdi ne diyebiliriz arkadaşlar buna? Ay ve güneşin büyüklükleri kesinlikle birbirinden nedir? Farklıdır. Güneş çok büyükken ay çok daha küçüktür. Ayın dünya etrafında dolanırken okyanus sularını çekerek yükseltmesi olayına ne diyorduk arkadaşlar? Gelgit diyorduk. Hatta bunun diğer adı neydi? Medcezir'di. Bunu da yazmış olalım. Bu bilgilere hakim olmanızı istiyoruz özellikle. Devam edelim. Ayın atmosferi oldukça nedir arkadaşlar? İncedir. Bu nedenle yaşamda yoktur demiştik. Dünyanın tek doğal uydusu zaten nedir? Aydır. Arkadaşlar e, terim anlamlı olarak ayı kullandığımızda büyük harfle yazmamız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Türkçe de yapmış olalım bu arada. Ayın en parlak göründüğü evrede neydi? Dolunay evresiydi. Şu an ne yapıyoruz? Aynı bilgileri tekrar ederek pekişmesini sağlıyoruz. Ve son olarak iki tane test sorumuz var. Hatta daha fazla sorumuz var. Bunları birlikte çözmeye çalışalım isterseniz. İlk sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki şekilleri verilen K ve L evresinin isimleri hangisidir? Arkadaşlar bakın burada ayın hangi tarafı aydınlık? Sağ tarafı aydınlık. Sağ tarafı aydınlık olduğunda biz ne diyorduk? İlk dördün evresi diyorduk. Bu kalsın. Burada tamamı aydınlık olduğu için bu evreye ne diyorduk? Dolunay evresi diyorduk. Şıklarda neyi arıyoruz? K ilk dördün, L dolunay. Nerede var? C seçeneğinde mevcut zaten gördüğünüz gibi. Diğer sorumuza bakalım. Şöyle bir miktar kaydıralım isterseniz sorumuzu. Bakıyoruz buraya. Dünyadan Ay'a baktığımızda Ay'ın hep aynı yüzünü görmemizin sebebi nedir? Daha az önce bahsettik zaten burada. Dünya ile Ay'ın hep aynı yönde dönmesi. Hayır. Ay'ın kendi ekseni ve dünya etrafında dönüş sürelerinin eşit olması. İşte sürelerin eşit olması ifadesi bizim için çok önemli bir bilgidir arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım isterseniz. Ee, sağ taraftaki sorumuza.
Aşağıda ayın bir evresinin şekli verilmiş. İlk dördün evresi denilmiş. Bakın yine gördüğünüz gibi sağ taraf aydınlık, sağ taraf aydınlık olduğunda ne diyorduk? İlk dördün diyorduk. Bu evreden yaklaşık on dört gün sonra. İki evre arası kaç? Ne kadar süreydi arkadaşlar? Bir haftaydı. Peki on dört gün kaç haftadır? iki haftadır. iki hafta ne demek? iki tane evre ilerleyeceğiz demektir. Peki ilk dördünden sonra hangi evremiz vardı? Şöyle yazalım isterseniz. İlk dördünden sonra dolunay evremiz var. Dolunay evresinden sonra da son dördün evremiz var. Bakın bir, iki hafta ilerlemiş olduk. Neye geldik? Son dördüne. Son dördün içinde demiştik sol tarafının aydınlık olduğu evre. Bakın resimde ayın sol tarafının aydınlık olduğu evre hangi şıkta mevcut? Ee, A seçeneğinde mevcut arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Son iki sorumuzu da yaparak çalışmamızı tamamlayalım. Ayın son dördün evresi ile yeni ay evresi arasındaki evre hangisidir? Bakın son dördün ile yeni ay evresi arasında. Arkadaşlar son dördün ile yeni ay arasında bir ana evre yoktur. Burada bir ara evre vardır. Çünkü artık ay tamamlanıyor ve yeni ay evresine geçiş yapmak istiyor. Biz de ne demiştik bu iki evre arasında? Bakın son dördünde ne demiştik? Sol tarafı aydınlıktı ve sağ taraftan karanlık giderek artıyordu. Karanlık giderek artınca çok küçük bir kısmı aydınlık olur. Biz de bu evreye ne diyoruz? Hilal evresi diyoruz. Resimlerde tek hilal evresi B seçeneğinde mevcut. Bakın şurada sağ taraf giderek aydın kararmış ve sol tarafta gördüğünüz gibi küçük bir aydınlık kısım kalmış diyoruz. Ayın dünyaya bakan yüzünün sol tarafının aydınlandığı, bakın sol tarafının aydınlandığı evreden bir önceki ana evre. Bakın önceki ana evre sol taraf aydınlık olduğunda ne oluyordu arkadaşlar? Son dördün oluyordu. Son dördünden bir önceki evremiz nedir? Dolunay evresidir. Dolunaydan sonra ne oluyor arkadaşlar? Sağ taraftan kararmaya başlıyor. Sağ tarafta yarısı kay-, kararınca sol taraftaki kısım aydınlık kalıyor ve biz buna son dördün diyoruz. Demek ki bu evreden önceki evremiz dolunaydır ve resimde D seçeneğinde mevcuttur. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Güzel bir e, konu anlatımı olduğunu düşünüyorum. Bir iki defa izleyerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bunların ileride size çok yardımcı olacağını ümit ediyorum. Şimdilik e, bu dersimizi tamamlıyoruz. Yeni ünitemizle devam edeceğiz. O zamana kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.